34. Sınıf mevcudu 15 olan bir sınıfta 2 öğrenci kaç farklı şekilde seçilebilir? Yani 15'in ikili kombinasyonunu istiyor. 15'ten geriye 2 defa yazdım. 2 çarpı 1. Sadeleştirdim. 15 çarpı 7'den cevap 105 gelir. 35'e bak. Kalemlikte bulunan 8 farklı kalemden 2 tanesini mi seç diyor. 8'in ikilisi. Bu da ne eşit? 8'den geriye 2 defa yazıyorum. 8 çarpı 7. 2 çarpı 1. Cevap 28 gelir. 3 tanesini kaç farklı şekilde seçebilirsin diye sormuş. Bu da ne gelir? 8'in üçlü kombinasyonu. 8'den geriye 3 kere yazdım. 3, 2, 1. 3 kere 2 6'yı götürse 7 kere 8 56 gelir cevap. En çok 2 tanesini seç diyor. En çok 2 tanesini seçeceksem 2'den fazla seçemem. Yani 8'in ikilisi, 8'in birlisi ve 8'in sıfırlısı. 8'in ikilisi ne gelir? 8 çarpı 7, 2 çarpı 1. 8'in birlisi zaten 8'di. 8'in sıfırlısı 1. 28 artı 9'dan cevap 37 gelir. En az 7 tanesini seç diyorsa, en az diyorsa artıracaksın. 8'in 8'lisi mi geldi? 8'in 7'lisi 8'in birlisine eşitti. 8'in 8'i 8'in sıfırlısına eşitti. 8 artı 1'den cevap 9 gelir. Soru 36. 10 kişilik bir sporcu kafilesinden 4 kişilik bir takım mı seç diyor. Direkt onun dörtlü kombinasyonudur. Ondan geriye 4 kere yazdım. 4, 3, 2, 1. 4 kere 2 8'i götürse 9 ile 3'ü sadeleştirdim. 3, 21 çarpı 10'dan cevap 210 gelir. 37'ye bak bakalım. 6 doktor 4 hemşire arasından 3 kişilik bir sağlık ekibi seç diyorsa direkt onun üçlüsü. 3 kişi içinde ne olsun söylemiyor sonuçta. 10'dan geriye 3 kere yazdım. 3, 2, 1. 3 kere 9'u sadeleştirdim. 2 ile de 8'i sadeleştirdim. 12 çarpı 10'dan cevap 120 gelir. 2 tanesi doktor olsun diyor. O zaman 6'nın ikilisi çarpı bir tanesi hemşire olsun diyor. 4'ün birisi. 6'nın ikilisi 15, 4'ün birisi 4. Cevap 60 gelir. 30 C'ye bakalım. Biri doktor, 2 hemşire olsun diyor. Bir tane doktor seçelim şimdi. Kaç doktor vardı? 6. 6'nın birli kombinasyonu çarpı 2 de hemşire seçelim. 4'ün ikilisi. 6'nın birlisi 6 idi. 4'ün ikilisi 4'ten geriye 2 defa yazdım. 6 kere 6'dan cevap 36 gelir. Şimdi 4 kişilik bir A ailesinin 1, 5 kişilik B ailesinde 2 ferdi gözlüklüdür. Şöyle yazalım. Burada bir kişi gözlüklü, 3 kişi gözlüksüz. Burada ise 2 kişi gözlüklü, 3 kişi pardon 3 kişi gözlük, 3 kişi gözlüksüz, 2 kişi gözlüklü. Diyor ki sadece biri gözlüklü olan kaç kişi seçilebilir diye soruyorsan değil mi? Bir tanesi 3 kişi seçecekmişim. Bir tanesi gözlüklü müymüş? O zaman burada bir tane gözlüklü vardı. Burada 2 tane vardı. O zaman 3 gözlükten bir tane seçtim. Toplam 9 kişiydi. Bir tanesini aldım ya. Geriye 8'in ikilisi kalmaz mı? Kalmaz. Çünkü o 8 kişinin de gözlükler de var. 5'in ikilisi diyeceğim. 3 çarpı bu da ne gelir? Pardon, 5 kişi değil ki 6 kişi kalır. 6'nın ikilisi 15 gelir. Cevap 45. Sadece biri gözlüklü olan ve ailesinden sadece bir kişi bulunan 3 kişi kaç farklı şekilde seçilebilir? Şimdi dikkat et. Sadece bir tanesinin gözlüklü olmasını istiyorum ya. Bu gözlüklü A ailesinden olursa diğerlerini B'den seçeceksin. Şimdi A ailesinden birini seçiyorsun ama gözlüksüz olsun. Diğerini buradan gözlüklü seçeceğim, tamam mı? Şimdi A ailesinden zaten bir kişi gözlüklüydü. Oraya biri yazdım. Geriye kalan bu iki kişiyi B'den seçeceğim ama onlar gözlüklü olmayacak. Çünkü bir tane gözlüklü olmasını istiyordum. B ailesinde 3 kişi gözlüksüzdü. Demek ki 3'ün ikilisi gelir buradan. Şimdi artı A ailesinden bir kişi seçeceğim ama gözlüklü olmasın. O zaman 3'ün birlik kombinasyonundan 3 gelir. Şimdi geriye 2 kişiden B ailesinden birini gözlüklü seçeceğim ya. 2 gözlükten birini seçeyim. Geriye kalan 3 kişiden de birini seçeyim. 3'ün ikilisi 3 geliyordu. Şu 3 çarpı 2 çarpı 3 ne gelecektir? 18. Toplarsan cevap 21'miş bak. Soru 30. Bir mağazada satılmakta olan birbirinden farklı 7 tişörtten belirli üçünün satış fiyatı 100 TL. Belirli 3 tanesinin fiyatı 100 TL'ymiş. Diğer 4'ünün satış fiyatı ise 50 TL'ymiş. Tamam. Bu mağazada bunların dışında tişört yoktur. Buna göre 200 TL ile sadece tişört almak isteyen biri bu mağazadan kaç farklı şekilde seçim yapabilir? Bir kere 200 TL'yi 2 tane bundan alabilirim. Yani 3'ün ikilisi gelebilir. Veya 4 tane bunun 4'ünü de alabilirim. 4'ün dörtlüsü gelir. Veya arkadaşlar bir tane bunu alsam 3'ün birlisi. 2 tane bunu alsam 4'ün ikilisi. Başka var mı? Yok. 3'ün ikili kombinasyonu 3. Bu da 1 yapar. Bu da 3 çarpı 6 yaptı. Değil mi? 18 artı 4'ten cevap 22 gelir. Soru 40. 5 katlı bir hastanede 4 farklı asansörden her biri tüm katlara çıkabilmektedir. Bu hastanenin herhangi katından hemen üstündeki katına asansörle çıkacak olan kişi kaç farklı seçeneğe sahiptir? Şimdi toplam kaç katlıydı bu? 5. 1, 2, 3, 4, 5. Her katta da 4 asansör var değil mi? Bir kere 5 kattan hangisinde olduğunu bilmiyorum. O zaman 5 seçenek var. Atıyorum burada olmuş olsun, tamam mı? 5 seçenekten bir tanesi. Bu katta 4 asansör yok mu? O zaman bu 4 asansörlerin birini seçtiğin 4 durum vardır. 5 kere 4'ten 20'dir cevap.
Soru 41. 3 farklı rengin her birinden yeteri kadar boyası olan Ali 5 raflı kitaplığındaki raflardan 3'ünü boyayacaktır. Şimdi 5 farklı rafın var. Bunlardan 3 tanesini boyayacaksın diyor. Ve elinde 3 farklı renk var. Atıyorum sarı, kırmızı, beyaz olsun. Tamam mı? Buna göre boyadığı her rafı tek renk boya kullanacakmış. Buna göre boyama işleminin sonunda kitaplık kaç farklı görünüme kavuşabilir diye soruyor. Birincisi 5 raftan 3 tanesini kesin seçeceksin. Kesin. Sonrasında ben bu seçtiğim 3 rafı kaç farklı şekilde boyayabilirim? Elinde kaç farklı renk seçeneğin vardı? 3. Atıyorum birinci raf için de 3 seçenek var. İkinci raf için de 3 seçenek var. Üçüncü raf için de 3 seçenek vardır. Raflar tek renk olacak. Raflar birbirinden farklı olacak demiyor. 10 çarpı 27'den cevap 270'tir. Soru 42. Bir döviz bürosunda birbirinden farklı 5 yabancı ülkenin dövizi satılmaktadır. Bu büroya bir miktar Türk lirası ile gelen biri bu paranın %60'ını bir dövize, kalan parasının %50'sini başka bir dövize, geriye kalan tüm parasını da önceki iki dövizden farklı olan bir dövize çevirecektir. Tüm parasını. Şimdi arkadaşlar elimde toplam 5 farklı yabancı ülkenin dövizi satılıyormuş ya bu döviz bürosunda. Atıyorum A, B, C, D, E para türleri olsun. Şimdi bankaya yatıracağım para miktarı da 10x olsun. Türk lirası bu. Bunun %60'ını yani 6x'ini bir dövize, kalan parasının %50'si 4x'in yarısını bir dövize, geriye kalan 2x'i başka bir dövize. Şimdi ben burada 5 tane para birimi var ya, bir kere 5'in üçlüsünü seçmem lazım. Değil mi? Atıyorum A'yı, B'yi ve C'yi seçtim. A'dan 6x'i, B'den Bx'i, 2x'i, buradan 2x verdim. Bir de bunların tabii yer değiştirmesine bakacaksın. Mesela şöyle olabilir. 2x, 6x, 2x buraya, 2x, 2x, 6x buraya. Yani 3 durumda öyle gelir. 5'in üçlüsü 10'dur. 10 çarpı 3'ten cevap 30 gelir. Şimdi geldim arkadaşlar kombinasyonla ilgili işte üçgen çizimi, kaç farklı doğru oluşur gibi sorulara. Bak. Diyor ki bana 10 nokta işaretleniyor diyor. Bu noktalardan en az ikisinden geçen birbirinden farklı en fazla kaç tane doğru çizilebilir diye soruyor değil mi? Bir kere senin doğru çizmen için kaç noktaya ihtiyacın var ki birleştirdiğin zaman doğru oluşur. Demek ki cevap 10'un ikilisidir. Köşeleri bir noktalardan çizilen kaç tane üçgen çizilebilir diye soruyor. Üçgen çizmek için kaç noktaya ihtiyacın var? Bak 3 noktaya ihtiyacım var. Cevap 10'un üçlüsüymüş. Bana diyor ki en fazla kaç tane beşgen çizilebilir diye soruyor. Beşgen çizmek için kaç noktaya ihtiyacım var? Bak 5 noktaya. Cevap 10'un beşlisi gelir.
Peki 44. soruda bu noktaların 5 tanesi bir doğru üzerinde, 4 tanesi başka bir doğru üzerinde diyor. Bu noktalardan en az ikisinden geçen kaç farklı doğru çizilebilir diye soruyor. Bunu şöyle yapabilirsin istersen. Doğru çizmek için neye ihtiyacın vardı? 2 noktaya ihtiyacın vardı. Değil mi? Baktığın zaman toplamda kaç tane nokta vardı? 9'un ikilisi. Bu tüm durumdur. Eksi diyeceğim. Sonuçta buradan seçtiğin herhangi iki noktayı birleştirdiğin zaman hep aynı doğru oluşur. Eksi 5'in ikilisi derim. Veya buradan seçtiğin herhangi iki noktayı birleştirdiğin zaman yine hep aynı doğrular oluşur. Çıkardım. Artı 2'yi eklemeyi unutma. Çünkü o buradaki doğru ve buradaki doğrudur. Ya da bunu yapmak yerine yukarıdan bir tane nokta seç. Aşağıdan bir tane nokta seç. Birleştirirsen zaten doğru oluşur. Bir de şuradaki D1 ve D2 doğrularım var. 2'yi ekle. Bulacağım bu iki işlemin sonucu da aynı gelecektir. B'ye bak, köşeleri bu noktalar olan kaç tane üçgen çizilebilir diye soruyor. İstersen yukarıdan bir nokta seç, aşağıdan iki nokta seç, artı ya da yukarıdan iki nokta seç, aşağıdan bir nokta seçip birleştirirsen olur. Veya bunu yapmak yerine toplam 9 noktadan 3'ünü seç, seçtiğin her 3 nokta üçgen oluşturmaz. Oluşturmayanları çıkar. 5'in üçlüsü artı 4'ün üçlüsü yapsan da olur. Yine ikisinin cevabı aynıdır. Kaç tane dörtgen çizilebilir diye soruyor. Dörtgen çizmek için 4 noktaya ihtiyacım var. İkisini yukarıdan seçmelisin. İkisini aşağıdan seçmelisin. Bir köşesi A olup diğer köşesi A'nın dışında noktalardan olan kaç tane dörtgen çizilebilir diye soruyor. Şimdi bak, ben buraya çizeyim bir daha onu. 5 tanesi buradaydı. 4 tanesi burada. A da burada. Dörtgen çizmek için 4 noktaya ihtiyacım vardı. Biri zaten seçilmiş. O zaman yukarıdan 2 tane seç. Geriye kalan 3 tane kaldı ya burada. 3 taneden de bir tane seç. Çünkü zaten A seçiliydi. Cevap bu gelir. Soru 45. Çakışık olmayan 6 tane doğru ile en çok kaç kesişim noktası oluşur? Bak şimdi. 2 tane doğruyu aldığın zaman kaç noktada kesişiyor bunlar? 2 tane. O zaman 6 doğrudan 2 tanesini seçersin. Çarpı 1 dersin. Buradaki 1 kesiştikleri zamanki oluşan nokta sayısıdır. B'ye baktığın zaman çemberlerin kesişmesini istiyorsa 2 tane çemberi aldın. 2 tane çember kaç noktada kesişti? Bak 2. O zaman 6'nın ikilisi çarpı ne diyeceksin? 2. Oradaki aslında bütün kesişme sorularında hep n'in ikilisidir. Şuraya yazayım. Hep n'in ikilisi gelir. Çarpı nokta sayısıdır. Nokta sayısı. Buradaki nokta sayısı da iki tanesini alıp kesiştirdiğinde oluşan nokta sayısı oluyor. Mesela çakışık olmayan 6 üçgen en çok kaç nokta kesişir diye soruyor. Şimdi iki tane üçgeni al. Maksimum kaç nokta kesişir bak bunlar? 2, 4, 6. O zaman 6'nın ikilisi çarpı 6'dır cevap.
4, 6 tane dikdörtgen kaç noktada kesişir diye soruyor. Çizelim. 2 tanesi için çizelim. Şimdi 2 tanesi için çizdiğin zaman bak 2, 4, 6, 8 tane mi kesişti? 6'nın ikilisi çarpı 8. Yani bir daha tekrarlıyorum. Bütün kesişme sorularında n'in ikilisi çarpı ikişer ikişer aldığındaki oluşan, yani kesiştirdiğinde oluşan nokta sayısıyla çarpıyorsun. Bak bakalım burada kaç tane paralel kenar vardır diye soruyor. Şimdi paralel kenar çizmek için 2 tane yatay, 2 tane dikeyi birleştirdiğinde o zaman baktığın zaman yatayda kaç tane doğru var? 1, 2, 3, 4. O zaman 4'ün ikilisi çarpı 1, 2, 3, 4, 5. 5'in ikilisidir cevap. Gelelim arkadaşlar binoma. <clears throat> Şimdi aşağıdaki ifadelerinin özdeşini Pascal üçgeninden yararlanarak bulun demiş ya. Sen yukarıda baktığın zaman hani x eksi y'nin 5. kuvvetini almamı istiyor ya benden. Bir Pascal üçgenini yazmak istesem hani 1, 1, 1, 2, 1, 1, 3, 3, 1, 1, 4, 6, 6, pardon 6, 4, 1, 1, 5, 10, 10, 5. Bu böyle devam eder. Bak yukarıda gördüğün üzere bu zaten ne gelmiş oluyor aslında? X artı y'nin 0. kuvveti. Bu x artı y'nin 1. kuvveti. Bu x artı y'nin 2. kuvveti mi gelmiş oluyor? Şurası 3. kuvveti, 4. kuvveti, 5. kuvveti buraya alacağım. Demek ki bunlar benim için katsayı. O zaman 1 çarpı x üzeri 5. Eksi ise artı x devam edecek. Eksi 5 tane x üzeri 4, y üzeri 1 diyeceğim. Yani aslında x'in kuvvetleri azalmaya devam ederken y'nin kuvvetleri artışa geçecek. Artı katsayı ne olacak? Bak 10 tane x üzeri 3, y üzeri 2 oldu. Eksi yine 10 tane, şu aşağıya yazayım arkadaşlar devamını. Eksi 10 tane x üzeri 2, y üzeri 3 oldu. Şuna geldim. Artı 5 tane x, y üzeri 4 oldu. Eksi y üzeri 5'tir. Pascal üçgeninden yararlanarak bulmuş oldum bak. Aşağıdakini yapalım beraber şimdi. Dördüncü kuvvet mi diyor? Dördüncü kuvvet şurası. Katsayı 1, 4, 6, 4, 1. Birincinin dördüncü kuvvet artı 4 tane birinci çarpı ikincinin, pardon, birincinin küpü çarpı ikincinin birinci kuvveti. Artı 6 tane birincinin karesi çarpı ikincinin de karesi geliyor. Artı 4 tane birincinin kuvvetini azalttım. İkincinin kuvvetini artırdım. Artı ikincinin, şurası 4 değil 2'ye. 2'ye artı ikincinin dördüncü kuvveti gelmiş oldu. Hatta açalım bunu. X üzeri 4. 4 kere 2 8 tane x küp çarpı y artı 2'nin karesi 4 24 tane x kare y kare. 2'nin küpü 8 8 kere 4 32 tane x y üzeri 3 geldi. Artı 16 y üzeri 4'tür cevap.
C'ye bakalım. <clears throat> 6. sıra diyorsa şuraya bir 6. sırayı yazalım beraber. Tabi bunların hepsini Pascal üçgeni yararlamadan da nasıl bulunacağını göstereceğim birazdan. Bize Pascal üçgeninden yapın dediği için Pascal üçgenini kullanıyoruz. 1, 6, 15, 20, 15, 6, 1. Hadi kullanarak yapalım. 1 çarpı x üzeri 6 eksi 6, şu 6 geldi katsayıya. X üzeri 5 çarpı 1 artı 15 tane x üzeri 3 çarpı eksi 1'in kaçıncı kuvveti? Şurası 4, özür dilerim. İkinci kuvveti. Eksi 20 tane x üzeri 3 çarpı eksi 1'in neye gelecek arkadaşlar? <clears throat> Aslında eksiye gerek yok. Oraya eksi yazdım zaten. Şurası 1 yine. Burası yine 1 gelir. Oraya yazmana gerek yok aslında. Artı 15 tane x kare geldi. Artı 6 tane x, bir de şurası tabii ki eksi artı 1 oldu cevap bak. Şimdi bizler açarken binom açılımını tabii ki yukarıdaki binom açılımını kullanmadan da yapabilirsin. Ama ben sana yukarıdaki gösterirsem bak mesela en basitinden x artı 2y'nin 4. kuvvetini alınca kaç terim geldi? 1, 2, 3, 4, 5 terim geldi. O zaman kuvvet neyse bir fazlası kadar terim gelir. Kuvvet 4 olduğu için bir fazlası 5 gelir. Katsayılar toplamı deyince x gördüğün yere 1, sabit terim deyince x gördüğün yere her zaman 0 yazılır. Aynı polinomdaki gibi. 1 yazdım. 2 artı 1'in 4. kuvvetinden 3 üzeri 4 yani 81 geldi. X yerine 0 yazarsan cevap ne geliyor bak? 1. Burada katsayılar toplamını istemiş. Bilinmeyenlerin yerine 1 yaz. 2 eksi 3 artı 2'nin 4. kuvveti 1 üzeri 4'ten cevap 1 gelir. Sabit terimini istiyor. 0 yazarsan cevap 2 üzeri 4 yani 16 gelir. Yine katsayılar toplamını istiyor. Bilinmeyenlerin yerine 1 yazdım. Gitti gitti. 2'nin 4. kuvvetinden cevap 16'dır. Şimdi geldik arkadaşlar. Bana diyor ki böyle bir ifadenin binom açılımını nasıl yaparsın? Hani A'nın azalan kuvvetlerine göre açtığın zaman baştan 3. terim istiyor ya benden. Önce şöyle kısaca binomdan bahsetmek istiyorum. Sen x artı y üzeri n'i açarken şöyle başlıyorsun. N'in sıfırlısıyla başlarsın. Birincinin üzerine getirip n'i yazarsın. İkincinin üzerine getirip şuradakini yazarsın. Artı. N'in birlisi devam ederim. Birincinin üzerine n'den 1'i çıkarıp buraya yazarım. İkincinin üzerine getirip 1 yazarım. Bak n'in ikilisi çarpı x üzeri n'den 2'yi çıkarıp buraya yazıyorum. İkincinin üzerine getirip şunu yazıyorum. Böyle devam edecek.
Hatta en sonuncusu da artık n'in n'lisi. Birincinin üzerine getirip aradaki farkı yazdım. İkincinin üzerine getirip şunu yazdım. Şimdi baktığın zaman burası birinci ifade, burası ikinci ifade ya da ikinci terim diyelim. Bak birinci ifadede n'in sıfırlısı geliyor. İkinci ifadede n'in birlisi geliyor. Yani bir eksiği geliyor gibi düşünebilirsin. Baştan üçüncü terim istiyorsa demek ki 5'in ikilisiyle başlayacağım. Çünkü 5'in sıfırlısı birinci terim, 5'in birlisi ikinci terim, 5'in ikilisi üçüncü terim. Birincinin üzerine getirip aradaki farkı yazıyorum. İkincinin üzerine getirip 2 yazıyorum. 5'in ikilisi 10, 2'nin küpü 8, 8 çarpı a küp çarpı b kare, 80 çarpı a üzeri 3 çarpı b üzeri 2'dir. 52'ye bakalım. X'in azalan kuvvetlerine göre açıldığında baştan 5. terim diyorsa 7'nin kaçlısını almanı istiyordur. 7'nin dörtlüsü. Birincinin üzerine getirip aradaki farkı yazıyorsun. İkincinin üzerine getirip bunu yazıyorsun. Bitti. Yine kaç terim vardır diyor. Kuvvetin bir fazlası kadar, yani 11 terim var. Katsayılar toplamı kaçtır diyorsa bilinmeyenlerin yerine ne yazacaktık arkadaşlar? 1 yazacaktık. 1 yazarsam 1 eksi 2 üzeri 10'dan eksi 1'in 10. kuvvetinden cevap artı 1 gelir. Baştan 3. terim diyorsa ne yapmam lazım? 10'un ikilisi çarpı birincinin üzerine getirip aradaki farkı yazıyorum. İkincinin üzerine getirip 2'yi yazıyorum. X üzeri 9 çarpı y üzeri 1'li terim. Bak şimdi şuraya bir yazalım. X eksi 2 üzeri 10'du. X eksi 2y üzeri 10'du. Şimdi x'in kuvvetinin 9, y'nin kuvvetinin 1 mi gelmesini istiyorsun? Ne demiştim ben? Onun kaçlısını alıyorsan y'nin kuvvetine o geliyordu. Demek ki onun birlisini almıştır. Birincinin üzerine getirip aradaki farkı yazıyorum. İkincinin üzerine getirip ne yazmam lazım? 1'i. Hatta burası 10 yaptı. X üzeri 9 yaptı. Şurası da eksi 2y yapar. Çarparsam eksi 20 çarpı x üzeri 9 çarpı y'den katsayısına gelmiş oluyor. Bak eksi 20. Baştan 3. terim istiyor. Yani 8'in ikilisini mi almam gerekiyordu? Birincinin üzerine getirip aradaki farkı yazıyorum. İkincinin üzerine getirip 2'yi yazıyorum. Değil mi? Bu da ne gelir? 8'in ikilisi çarpı x üzeri 6 ile 1 bölü x kareyi çarparsa ne gelir? 8'in ikilisi çarpı x üzeri 4 gelir cevap. Baştan 6. terim istiyorsa 8'in beşlisini istiyordur. Birincinin üzerine getirip aradaki farkı alırken ikincinin üzerine getirip 5'i almam lazım. Bu da 8'in beşlisi çarpı x üzeri küple 1 bölü x üzeri 5 çarparsam 1 bölü x kare gelir. Ya da x üzeri eksi 2 de diyebilirsin. Şimdi sabit terim deyince buraya dikkat. Normalde biz sabit terim deyince bilinmeyenlerin yerine 0 yazıyorduk. Burada 0 yazamazsın çünkü payda 0 gelir. Şimdi x artı 1 bölü x üzeri 8 ya burası. Acaba 8'in kaçlısını alırsan hani x ile 1 bölü x çarpım durumuna gelecek ya, birbirini sadeleştirir.
Bak 8'in dörtlüsünü aldığın zaman birincinin üzerine getirip aradaki farkı yazıp ikincinin üzerinde getirip 4 yazmayacak mıydım? Bak x üzeri 4 ile 1 bölü x üzeri 4 çarparsan sadeleşir. Sadece 8'in dörtlüsü kalır. Bu da nedir? 8, 7, 6, 5 bölü 4, 3, 2, 1. 4 kere 2 8'i götürse bunu bunu götürse 14 çarpı 5'ten cevap 70 gelir. Yine açılımında baştan 5'in terimini istiyorsa 9'un dörtlüsünü istiyordur. 9'un dörtlüsü çarpı birincinin üzerine getirip aradaki farkı yazıyorum. İkincinin üzerine getirip 4'ü yazmam lazım. Değil mi? Burada 9'un dörtlüsü ne? 9, 8, 7, 6, 4, 3, 2, 1. 4 kere 2 8'i götürürse 6 ile de 3'ü sadeleştirsem 123 geliyor değil mi? Pardon. 63 çarpı 2 126 çarpı x üzeri 10 çarpı 1 bölü x üzeri 4 mü geldi? Sadeleştirsem 126 çarpı x üzeri 6'dır cevap. X küplü terimin katsayısını istiyor. Şimdi x küplü terim nasıl gelir? İlk bakışta görebiliyor musun x küp nereden geliyor? Şahsen ben göremiyorum. De ki acaba 9'un karşısını aldığın zaman hani burası x kare üzeri 9 eksi r 1 bölü x üzeri r diyorsun ya. Acaba x küp katsayısı ne gelir? Sana bunu soruyor. O zaman x'in kuvvetlerinin 3 gelmesi lazım. Şurada x'in kuvvetine gelir çarparsan 18 eksi 2r. Ben bunu yukarı alırsam bu x üzeri eksi 1 olarak çıkar. Eksi 1 ile r'yi çarparsam eksi r ne geliyor? Bak 3. 15 eşittir 3r ise r ne geliyor bak buradan? 5. Demek ki 9'un 5'lisinden geliyormuş bu aslında. Hemen hesapla. 9'un 5'lisi çarpı birincinin üzerine getirip aradaki farkı yazıyorum. İkincinin üzerine getirip 5'i yazıyorum. Kontrol et. 9'un 5'lisi çarpı x üzeri 8 çarpı 1 bölü x üzeri 5 mi geldi? Gerçekten de bak x üzeri 3 terim geldi. Benden bunu istiyordu. 9'un 5'lisi ne gelir bak 9'un 4'lüsüne eşittir. Bir önceki soruda bulmuştum. Bir önceki seçenekte bulmuştum 126. Sabit terim diyor. Şimdi sen direkt şuraya bakınca acaba hangi 9'un karşısını alırsan sabit terim gelir? Görebiliyor musun? Şahsen ben göremiyorum. Bu yüzden de ki 9'un r'lisi çarpı birincinin üzerine getirip aradaki farkı yazıyorsun. İkincinin üzerine getirip r yazıyorsun ya. A çarpı x üzeri 0 gelmeli. Sabit terim ya. X'in kuvvetinin 0 gelmesi lazım. O zaman burada x'in kuvvetine geliyor. Bak çarparsam 18 eksi 2r. Bunu yukarı x üzeri eksi 1 olarak alırsam kuvvetine gelecektir. Eksi r eşittir 0. 3r eşittir 18 ise r ne geliyor bak buradan al. Demek ki 9'un altılısından geliyormuş sabit terim. Kontrol et. Birincinin üzerine getirip aradaki farkı yazıyorum. İkincinin üzerine getirip r yazıyorum. Gerçekten x üzeri 6 ile x üzeri 6 sadeleşti. Şimdi 9'un altılısı demek 9'un üçlüsü mü demekti? Birbirine eşitti. Bunun açılımı neydi? 9'dan geriye doğru 3 kere yazdım. 3, 2, 1. 3 ile 9'u sadeleştirdim 3. 8 ile 2'yi sadeleştirdim 4. 12 çarpı 7'den cevap 84 gelir deriz.
Soru 56. Şimdi bunun açılımlarından bir tanesi, terimlerinden biri bu mu verilmiş? Terimlerinden biri bunun olduğunu söylüyorsa M artı ne istemiş ya benden. Şimdi burada acaba n'in kaçlısını alırsam, hani birincinin üzerine getirip birinci bu. Aradaki farkı yazıyorum. İkincinin üzerine getirip R yazıyorum ya. Herhangi bir terimi bu geliyormuş. O zaman y'nin kuvvetini y'ye, x'i hani y'ye y eşitlersem. Direkt r'nin 2 olduğunu görürüm ben buradan. Y'nin kuvveti, y'nin kuvveti geldi. Şimdi şunu çarparsam ne gelir? 2n eksi 2r. Yani 2n eksi 4 eşittir 6 mı gelmesi lazım? 2n 10 sa n ne geliyor bak buradan? 5. Demek ki n 5 ise hemen yazıyorum. 5'in ikilisi çarpı birincinin üzerine getirip aradaki farkı yazıyorum. İkincinin üzerine getirip 2 yazıyorum. 5'in ikilisi 10. 2'nin küpü 8 çarpı x üzeri 6. Burası 9 çarpı y üzeri 2 mi yaptı? Gerçekten de şunların çarpımı bana neyi? M'yi verecek. 720 gelir. O zaman bu da M gelir. M 720. N'de 5 buldum. Toplarsan cevap 725 gelir. Katsayılar toplamını istemiş yine benden. X gördüm, yani X ve Y gördüğüm yere 1 yazacağım. 5 eksi 3'ün 4. kuvveti 2 üzeri 4'ten 16 gelir.